SİHA'larla saldırı gerçekleştirdi. Bu kapsamda ilerleyen önümüzdeki saatlerde YAT'ın ve aynı zamanda KSD'nin bir açıklama yapması bekleniyor. Bizler de yine gelişmeleri...
Zana, bu verdiğim bilgiler önemli. Bu bombalanan, hedef alınan nokta DAEŞ'e karşı mücadelenin, operasyonların koordine edildiği bir nokta.
Evet Nuri, özellikle buradan koordine ediliyordu. Hem Hol kampına yönelik en son gerçekleştirilen insani ve güvenlik operasyonu hem de DAEŞ'in bütün hücrelerine yönelik operasyonlar burada koalisyon ve YAT tarafından ortak koordineli bir şekilde gerçekleştiriliyordu. Bu saldırı da aslında gerçekten Türk Devleti'nin Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırısında neyi amaçladığını, neyi hedeflediğini gösterir durumda. Çünkü bu bölge aslında 32 kilometrenin daha da uzağında bir şey. Yani Türkiye 30 kilometrelik bir sınır hattından bahsediyordu işgal saldırısında, hani Serekaniye ve Girispi'yi saldırırken, ama bu Haseki'nin kuzeyinde ve iç bölgesinde olan bir yer. Ya buraya yönelik gerçekleştiren saldırı aslında Türk Devleti'nin bir nevi DAEŞ'in intikamını almaya yönelik bir saldırısı olarak değerlendirmek gerekiyor. Evet, uluslararası koalisyon burada, yani yetkililer de burada. Aslında onların burada olması demek şunu şey yapmıyor yani, çünkü koordineli bir şekilde aslında işgalci Türk devleti ve ABD tarafından koordineli bir saldırı gerçekleştiriliyor şu an Kuzey ve Doğu Suriye'ye. Aslında bu saldırı biraz daha bunun netleşmiş anlamına geliyor, netleştirilmesi anlamına geliyor. Çünkü var olan uluslararası koalisyonun içerisinde yer alan ABD'nin yetkilileri de, mesela CENTCOM üyeleri ya da işte burada ABD tarafından görevlendirilenler o üste yer alıyordu. Hatta özellikle geçtiğimiz aylarda ABD'nin dış ilişkiler sorumlusu o üsse gelerek, yani koalisyonun şu an bugün işte işgalci Türk devleti tarafından vurulan üsse gelerek çeşitli görüşmeler de gerçekleştirmişlerdi burada. Evet. Burası hedef alındı aslında. Herkes tarafından belki de basına yansımıştır. Burada görüşmeler gerçekleştiriliyordu. Burada DAEŞ'e karşı özellikle ortak operasyonlar yönetiliyordu. Bugün işgalci Türk devleti burayı hedef alarak aslında savaşı nasıl tırmandırdığını bir kez daha ortaya koydu.